Ben Ömer ve yanımda Önder var. Önder neredesin?
Çok uzaktayım
Tüh ya.
Geliyorum.
Bilinci yere mi?
Evet, senin yerine gidebiliyorum.
Arkadaşlar ben bu oyunda zaten böyle gelişmiştim bayağı.
İstek arkadaşı onda.
Evet Önder, ne yapıyorsun? Ben bayağı gelişmiştim bu oyunda. Ben bu oyunda gelişmiştim. Size de göstereyim.
Bakın arkadaşlar, ben bir önce 103 oynamıyorum. Oyun
Çok kötü sesi var yani.
Neyse. Bugün oyunumuzda çok eğlenceli.
Neyse hadi. Önder, ben adama gidemiyorum. Adama nasıl geçeceğim ben eski?
Geçtin mi?
Geçmiştim ben.
Bak şimdi nasıl geçiyor?
Ben geçemedim.
Hiç tanıyorum.
Önder, ben duvarın içinden geçemedim.
Kaç katım var?
Önder, neden ben geçemedim ya?
Kaç katım var? Söyle bana.
Hiçbir fikrim yok.
Bak istek kaç katım var benim?
198.
198 mi? O zaman kaldırın.
Şöyle biraz kasılarak diğer bölgelere geçiyorum. Hadi buradaki her şeyi kaldıracağım.
Hadi bakalım.
Hadi bak.
Bence tipini güzel. Tipini
Hadi. Yalnız arkadaşlar bu oyun benim gözlüğümü çaldı ya. Bakın gözlüksüz kaldım. <laughs>
Arkadaşlar, benim bir katım var.
Önder'in 1000 katı varmış arkadaşlar. Ay ezildim ezildim. Hadi. Kalk. Hadi gidiyoruz. Oyundaki her şeyi taşıyorum arkadaşlar. O noob ne yapıyor orada? <laughs> Evet.
Ben
Arkadaşlar zengin oldum bayağı. Önder, hani duvarın içinden geçebiliyorduk, ben geçemedim.
He, onu kaldırdığında oluyor.
Neyi kaldırdığında?
O varlığı.
Ben çok kaldırmıştım eskiden.
O zaman 50 TL var, verir, ben ışınlanayım.
Para gelmedi bana. Neyse biz böyle yürüyerek ilerleyelim. Koş koş koş. Adam bayağı pro ya. Ben en son burada kalmıştım arkadaşlar. Ben pet alacağım. Bakalım petlerimize bakalım. Bu kaç coin'miş? Robux mu? Bu da Robux mu? Önder, oyunda pet yeri kısmı nerede?
Bakıyor, bakın her yerde.
Nereden pet alacağım? Benim hiç bir tane bile petim yok. Şey bölgesindeyim, yemek. Sushi falan olur ya ya. Pet kısmı ne? Bu ne ya? Şunlar ne ya? Çık. Çık şöyle girdik. Aa, pet kısmı nerede arkadaş? Geldi Robux harcamayacağım. Yuh yuh, ezecek bu adam beni. Bir tane alacağım ben. Ben bir taneyi zor taşıyorum arkadaş. Hadi bakayım. İlerliyor. Ay.
Sen kırmızı göstereyim mi?
Yok, ben o kısımda mıyım ki? Hadi ben devasa bir tavuk taşıyorum Önder. Ne hallerde olduğumu görmelisin.
İster misin?
Yok, teşekkür ederim. Gel göster bakayım.
Allah neyse. Bir sonraki
Oyun bölgesi ver ve oyunu oynayayım bari.
oyun bölgesine geçebilecek misin?
Geçerim de çok ağır bir şey kaldırıyorum şu anda arkadaşlar. Ay çok yoruldum ay. Ay bacağım bacağım ay ay ay.
Bazıları var.
Hadi. Neden Türkiye yazıyor? Ömer, tavukta neden Türkiye yazıyor, Türkiye yazıyor? Biliyor musun? Ne? Neden acaba Türkiye yazıyor? Türkiye tavuğu mu yoksa bu? Türk tavuğu mu? <laughs> Gidiyoruz arkadaşlar, çok zor. Ah. Ah be.
Tavuklardan çok daha ağır.
Hadi bakalım bu şeyi taşımaya çalışacağım ben.
Bak en fazla
Hadi. Hadi. Hadi.
20 tane
Yok kardeş çok zor.
20 tane
Zıpla zıpla gidiyoruz. Biraz kas yapalım ya. Hadi bakalım. Hadi. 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 Kaldır. Evet. Evet. Hadi. Evet. Öyle. Hadi. 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19. Ah, bitti. Şimdi bakalım. Fıtı fıtı fıtı. Oh geldik sonunda. Hadi bakalım. O daha kolay taşıyoruz arkadaşlar bu tavuğu. Bu tavuğu artık daha kolay taşıyoruz arkadaşlar.
O şimdi hayatını yere koyacak olacak.
Önder, senden bir şey istiyorum. Hile yapacağım.
Yapmayı
Arkadaşlar hile yapmak istiyorum.
Senin hayatını
Önder şey kaldırır mısın? Şunu bak. Hadi bakalım.
Ne olduğunu anlamıyorum.
Gel bir yanıma, fırını fırını. Diğer bölgeye geçmek için fırın var ya. Onu kaldırmanı istiyorum.
Ömer, o sana gözükmüyor. Bana kaldırırsın.
Nereden biliyorsun?
Ama oradan gösteriyor.
Ben nasıl gösteriyor? O zaman beni nasıl görüyorsun? Bir gel.
Senin orasını görüyorsun.
Önder beni nasıl görüyorsun o zaman? Bir gelsene yanıma.
Sen de yanıma gel. Hayatını yere göreceksin.
Ah. Küçücük bile bir taşıyamadı bunu.
Ya bak.
O ne ya? Hepsini yiyeceğim, dur dur. Turtadan baş. Dur ya, neden sattı? Dur yiyeyim şöyle. Oh. Ben biraz daha kasmalıyım. Ya tavuk kaldırıyorum. Ben iki tane tavuk kaldıracağım arkadaşlar. İki tane tavuk kaldırıyorum. Çık çık çık. Gel bakayım tavukçuk. Bir tane kaldırıyorum. Şöyle daha. Arkadaşlar size bir hile göstereceğim. Böyle üst üste olunca daha zor oluyor. Böyle birazcık tavuğunuzu ilerletin. Böyle bir ne kaldırıyorsanız neste. Sonra yeniden buradan alın. Öyle üst üste olunca daha zor oluyor. Böyle kolaylaşıyor. Hadi bakayım. Bir tane bırak. Bir tane taşıyabiliyorum zaten. Hadi bakalım. Gidiyoruz. Kolay gidiyoruz artık. Kolay kolay. Ve koşu yarışçısı Ömer kazanıyor. Bir şey deneyeceğim. Bu turtaların hepsini kaldırıyor biliyor muyuz? Hadi bakalım, iki tane taşı. Bir tane ve bir tane götürüyoruz. Git bakayım, git git git. Hadi. Arkadaşlar bu videomuzda şunu bir kaldırayım öyle olsun. Kalk ayağa. Heh. Bunu bir kaldırayım öyle olsun bu video. Havada kaldı. Heh. Hadi. Ya bu Önder, bu turta şeyden daha.
Benim oynadığımı oyna.
Çık. Tamam oldu. Önder.
Ömer durdurdum sadece.